Pırasam kavruldu. Baharatlarını veriyorum. Tuzunu verelim. Şöyle. Pul biberi güzel yakışır. Pul biberini verelim. Karabiber. Ve şöyle bir karıştıralım. Kapatalım ocağımızı. Tamamdır. Pırasalı katmerimiz için pırasalarım da tamam. Çayım da oldu. Mozaik pastamı derin dondurucuya kaldırıyorum. Köftemi de biraz sonra şeklini verip şöyle dolaptaydı, göstermek için çıkardım. Oğlum gelecek, şeklini verip kızartacağım. Patateslerim de hazır. Yani misin misleri oldu. Şu kadar da patatesim var. Çayımızı koyalım. Balkonumuza çıkalım. Güneş de gitti. Tam şimdi keyif zamanı. Akşam çayı. Hem bugün hem yarın için iki üç menü buradan oldu. Oh mis mis. Çayımı alıyorum ve balkonuma çıkıyorum. Misler de hazırlandı. Güneş de gitti. Tam benim için kaçınılmaz fırsat bu. Oh. Dinlenme molası. Biraz dinlenelim. Kızartma yapmaya başlayacağım. İşte sevmem yapmasın. Mutfak batıyor. İki saat ayakta dikiliyoruz ama oğlum çoktan beri patates kızartması istiyor. Fırına atıyorum ya, onu istemiyor, beğenmiyor. Bugün köfteyle birlikte patates kızartacağım.
İlk o gelir zaten. Saat beşten sonra geliyor. Eşim de altı buçuk yedide geliyor. Ona ayrı pişireceğim, eşime ayrı pişireceğim. Yani bizde böyle. Ama ilk önce çayımı içeceğim tabii ki. Hazırlıklarım oldu. Sabah kahvemi sö- içerken söylemiştim. Mozaik pastası yaptım. Burada baloncular. Pırasa katmerim için pırasamı kavurdum. Yarın hemen hamuru tutacağım. Katmerleri yapacağım. İki tepsi yapacağım. Birini pırasalı, birini de ekşimikli ya da bulgur da karıştırabilirim. Bulgur böreği çok güzel oluyor. Katmerini hiç denemedim. Yarın bulgurlu da yapabilirim bir tepsi katmer. Ufak bardağa geç çabucak çay soğuyor burada. Anlamadan gitti. O baloncu niye orada durmuş da? Köşede mi durmuş? Ha, burada duruyor. Balonlar oraya uçmuş. Bugün kandil kahve videomda da söylediğim gibi herkesin kandili mübarek olsun. Ettiği dualar kabul olsun. Hayırlara vesile olsun. Gene güneş çıktı. Bana çok bu kadar güneş çıkmadan oturmak. Mecbur gireceğim, bakamıyorum. Gözlüğümü de almadan çıktım. Güneş yok diye. İkinci çayımı da burada içeyim. Evimin içinde. Bu çaydan bir şey anlamadım, soğumuş. Çekim yaparken.
Patatesler kızaracak, köfteler yoğrulacak. İşimiz daha var. Ama yapmak zorundayız. Akşam oldu mu herkes yemek bekliyor. Kadınların bitmeyen çilesi bu. Yemek. Bugün yapıyoruz yemeği, yarına düşünüyoruz. Yarın ne yapacağım daha bugünden başlıyor stresler. Bugünü atlattık, yarın düşünüyoruz. Adını koyduk mu kolay da yemeğin ismini koymak önemli. Burada da ilaçlarım. İçip içip çantama koyuyorum. Unutmayayım diye. Öteki türlü unutuyorum hangisini içtim hangisini içmedim. Oh, burada oturalım. Ne yapalım? Güneşe şimdi bakamayacağım orada iki saat. Çayımı içtiğimi anlamayacağım. Evim temiz oldu mu sıkıntı yok. Bütün gün mutfakta geçirebilirim. Benim için ilk öncelik ev temiz olacak. Yani normalde herkes kalkar yemeğini koyar ocağa. Sonra temizliği yapar. Ben tam tersiyim. İlk önce temizliğimi yapıyorum, sonra yemeğimi. Öyle daha zevk alıyorum. Yaptığım yemek daha tatlı oluyor. Çünkü kafam temizlikte değil. Bir gün arayla süpürüp siliyorum. Çok nadirdir iki gün ara geçer evimde. Benim de psikolojim işte böyle düzeliyor temizlikle. Artık benim evlatlar da biliyor ya beni böyle olduğumu. Temizliğe vurdum mu kendimi bil ki <laughs> psikoloji rahatlayacak annemin diyorlar. Yerler pırıl pırıl olacak. Toz olmayacak. Şöyle oturduğun zaman huzurla çayını içeceksin, kahveni içeceksin. Gidip mutfağa yemeğini yapacaksın.
Çaylar, kahveler de benim dinlenmem için birebir oluyor. Bahane oluyor yani bana. Aralarda bir kahve molası veriyorum, oturuyorum. Çay molası veriyorum, oturuyorum. Yoksa hiç bitirmeyeceğim işleri, hep olacak. Yapacağım dedin mi hiç bitmiyor evde işler. Yapmayacağım dersen çek kapıyı git. Gözün görmesin. Ancak gitmem lazım ki bu işleri yapmamam için. Evde durduğum sürece imkansız. İmkansız, imkansız. Ne kadar, ne kadar çok ameliyatlar oldum. Evimi bir tane toz tutturmadım. Bir tane pislik asla. Ama Neşko'nun sayesinde. Annesinin huyunu biliyor ya, evi her zaman pırıl pırıl tuttu. Evladım da öyledir. Pırıl pırıldır. Bak iki tane çocuğu var. Gidin evine, mis gibi kokar. Temizliği, yemeği. Günde en az iki üç çeşit yemek yapar. Çocuklarına ayrı, kendilerine ayrı, vitaminli işte artık ne isterse o çocuklara vitamin olsun diye çorbalar, yemekler. Ne keksiz bırakır evini, ne poğaça böreksiz bırakır. Hamur işlerini de yapar. E, iyi bakmasa zaten damadım yüze yaklaştı. doksan altı kilo olmuş. Demek ki iyi bakıyor kızım. Allah hepsine mutluluk versin, huzur versin. Güzel güzel anlaşıyorlar. Daha bugüne kadar kafamı hiç ağrıtmadılar. Strese sokmadılar beni. Bir anne ne ister? Evladının iyi olmasını ister. Evladın iyiyse, huzurluysa sen de huzurlusun. Evladın azıcık suratını ekşittiğini görsen zaten bir daha kafaya takıyorum bütün gece. Acaba niye böyle? Kur kur dur kafanda. Ondan sonra tansiyon fırlar tabii. Çoğu şeyi söylemez bana çocuklarım. Üzüleceğim diye, stres yapacağım diye. En son ben duyarım. Hani filmde var ya, en son babalar duyar. Bizim evde en son en kötü şey bir şeyse ben duyarım. Eşim duyar, çocuklar duyar ama benden saklarlar. Artık son zaman mecbur kalırlar, söylenecekse söylerler. Söylenmeyecek bir şeyse hiç söylemezler. Ben yine fazla konuştum. Çayım da bitiyor. Burada kapatıyorum. Ben mutfağa gidip patateslerimi kızartmaya başlıyorum.